Merhaba, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün akşam yemeğine etli bezelye yapıyorum arkadaşlar. Çok da güzel olur, tam da mevsimi. 400 gram etim var, 1 kilo bezelyem var, temizledim. 3 tane orta boy patatesim var, 1 tane soğanım var. 3 adet de havucum var. Salçasıymış, tuzuymuş, güzel bir yemek oluyor. Önce etimizi biraz haşlıyorum arkadaşlar. Daha güzel oluyor çünkü. Yumuşak oluyor etimiz. 400 gram kadar etim vardı. Bir yarım kilo kadar. Şöyle dolaptaydı çünkü. Üzerine biraz su ilave ediyorum. Suyunu da kaynadıktan sonra süzüp tekrar içine ilave ediyorum arkadaşlar bezelyemizin. Daha güzel oluyor. Arkadaşlar yüzünün köpüğünü alalım. Şöyle. Kaynamaya başladı. Yarım saat kaynatalım. Soğanımı doğradım arkadaşlar. Etimizi haşladık bu arada. Bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ama çay bardağım küçük. Şöyle küçük bir boy. Kavuralım soğanı. Şöyle yarım yemek kaşığı biber salçam var. Bir yemek kaşığı dolu da domates salçası koyuyorum. Biber salçanız yoksa pul biber atın bir tatlı kaşığı arkadaşlar. Mutlaka kavuralım salçamızı. Kavrulurken üzerine de havucumuzu atalım arkadaşlar. Daha yumuşak güzel olur. Çiğ kalmaması için. Bakın arkadaşlar şöyle 5 dakika kavuruyorum. Salçanın ekşi bir tadı oluyor onun çıkması için. Etini ilave edelim arkadaşlar. 2-3 dakikada böyle kavuralım. Daha güzel olacaktır. Bir deneyiniz. Böyle. Patatesini ilave edelim arkadaşlar. Üzerine. Bezelyesini ilave edelim. Arkadaşlar 4 su bardağı etin suyu vardı. Haşladığımız, onu ilave edelim. Şöyle. Bakın.
2 su bardağı da sıcak su ilave ediyorum. Pişti mi de azalacaktır. Arkadaşlar benim salçam tuzlu. Bir kaşık kadar da tuz atıyorum. Eksik olursa sonra ilave ederiz. Yemeğimiz pişiyor arkadaşlar. Orta ateşe aldım bu arada. Çok yüksek ateşte yapmayalım. Daha güzel olur. Yemeğim pişti arkadaşlar. Çok da güzel oldu bakın. Patates de pişti. Kendisi de pişti. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Havuç da pişiyor arkadaşlar. Kavruldu muydu salçasıyla. Yemeğim pişti arkadaşlar. Bakın çok da güzel oldu. Salçası, tuzu, tadı. Ben biber salçası koydum arkadaşlar. Biber salçanız yoksa da kırmızı pul biber atabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı mutlaka atın. Şimdi servis tabağına alalım arkadaşlar yemeğimizden. Şöyle. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim arkadaşlar. İyi akşamlar.